Google veya diğer arama motoru botları optimize etmek için sitenizi ziyaret ettiklerinde sitenizin XML haritasını okurlar. Sitenizin XML haritasını Google Search Console mülkünüze yükleyerek tüm sayfalarınızı iletebilir, daha hızlı indeks almasına yardımcı olabilirsiniz. Site haritanızı panelde bulunan SEO sekmesi altındaki XML Sitemap alanından kişiselleştirebilirsiniz. Aynı sekme altında bulunan XML Image Sitemap alanından görselleriniz için ayrı bir XML haritası edinebilirsiniz. Site haritanızı kişiselleştirdikten sonra arama motorlarına yükleyebilirsiniz. Dilerseniz indeks adreslerinize tıklayarak site haritanızı parçalar halinde edinebilirsiniz. Google Search Console alanına site haritanızı yüklemek için Google hesabınız içerisinden mülklerinize gidin. Mülk sayfanızda site haritaları kısmına geldiğinizde site haritanızı yükleyebileceğiniz bir alan görüntüleyeceksiniz. Buraya dilerseniz parçalar halinde edinmiş olduğunuz site haritalarını yükleyebilir ya da direkt sitemap.xml adresiyle site haritanızın yüklemesini gerçekleştirebilirsiniz. Ek olarak belirtmek isteriz ki Google Search Console üzerinden XML haritanızı ekleyebilmek ve indeks sürecini kısaltmak için öncelikli olarak sitenizi doğrulamanız, ardından mülk sayfasından kişiselleştirmeniz gerekmektedir.